Orijinal öyle mi yaptın yapıldığında onun da?
Yok, bu orijinal şey, bu olmuyor. Çift çıkışa. Buna ayırıcı takacak. Bu eski tip Massey Ferguson'larda üzerindeki orijinal ayırıcı iki basınçlı hortum çıkışına randıman vermiyor.
Bunu sağlam olsa da kullanamazsın.
Öyle mi?
Tat alamazsın. Ben sana niye dedim?
Tamam.
Ya bunu indirsen onu kadar kaldır.
Hı.
Şimdi ben sen onu takacaksın. Ya abim bunu niye de indirmedin diyeceğim.
Şeyi kaldırırken, T'yi kaldırırken ne yapacağız?
Ben hepsini göstereceğim sana.
Onda da kol var.
Hepsini göstereceğim. Hayatım bir de vücudu söküyorsa.
Yani bir çekip tıkıldayabilsen değil mi? Salar o da.
Şey, bu vites kolu yok. Şeyde ha?
Yok şey sıyırıyor.
Sıyırıyor.
Şunu da takviye alıver.
Ha, onu ha. Ha.
Ya o aşağı kadar mı iniyor? Hı? Saplamalı mı? Wow.
Tutayım ben sen.
Koltuk nasıl çıkacak anne?
Dur sen onu tut yeter, ben çıkacağım. Bekle.
Niye tutacağım bunu? Yağı tabandan mı alıyor bu?
Dur. Kaldırma bir tane.
Bir daha kalksa? Hı.
Kaldır koltuğu.
Tamam lan, niye uğraşıp dursun? Tamam işte ya. Onun aşağıda ne var, şey mi? Geçecek.
Çok tehlikeli. Ben onu söktüm, motor söktüm. Ayrı bir yer.
Ya.
Tamam tutma gel.
Ha?
Şey.
Sen belediyede mi çalışıyorsun? Eğirdir Belediyesi yazıyor ya.
Eskiden çalışıyordum.
Sen çalışıyordun ya.
Emekli oldum.
Evet dur.
Emekli mi?
Ee, E Y T'den.
E Y T'den ha, senede burada hanım.
İki sene önce. Ne? Çıkış yanına mı kay? Yok.
Çok soruyorsun ya. Bu hep soru sorana geldi ya. Şşş. Bunun kafası zehirdir ha.
Ha?
Köyde güneş paneli, televizyon, uydu. Hava zehirdir.
Bunu
Sap parçalama makinesi, dal parçalama hepsini yapar. Yeter ki görsün.
benim gibi.
Otur.
Ha, vallahi zehirdir abi.
Hani şimdi sen de deme hatta kaynakçı mı dedim ben kaynakta mı kaynak yapıyor da. Hani ben de şey demiyorum.
Hava zehirdir abi.
Abi şey yapacaksın, kendi işin gönlünü göreceksin, bakacaksın, tanıyacaksın. Bak mesela ayrılmıyor. Ben bir şey yaptırırken başından pek ayrılmıyorum. Niye?
Dur, yorulma bayağı.
Bir, kendi başına kaldığında, başına bir şey geldiği zaman insan bazı yerde kendini kurtarır. Tarihte de şeyde yolda kaldık, Bucaklı'nın birisinin şeyi Ford'un o zaman şey ta eskilerden Ford'un şeyde şu Masrarlı bilye bozulmuş. Seninki önünde ya şeyden geliyorduk Adana'dan Antalya o şeyin motor rampasında şeyde önündeydi o. Akşam gece hemen durdu. Ne oldu? Abi vitese geçmiyor bu araba. E, ne oldu lan? Dur bakalım. Baktık abi dedim bu ya baskı bilyesi veya masral bilye, ikisinden biri bunun dedim ben. E ne olacak bu şanzımanı indireceğim. Abi nasıl indireceğiz burada gece, akşam? Nasıl indireceğiz? Ya dörderden sekiz civata var dedim bunu şanzıman indirmesinde ne var dedim. Dört kapakta var, dört de mafsalda var, sekiz civata dedim, tabanı bunun. Ondan sonra e nasıl indirin? Soyun dedim. O zaman mavinler de var. Dört tane. Soyun dedim. Bende anahtar vardı. Takım hepsi. Hemen yatırdım seninkini söktüm. Dörderden halatla indirdik şanzımanı. Hemen filizdiren e, dışında kapağı söküldüm. Şangıra'dan gelme geliyordu. Basralı billahi. İşte bu. Şimdi bak mas
O hala daha cıvatıyla uğraşıyor.
Ne?
Şimdi masralı bilye olsa dedim ben şimdi bunu takar giderdim.
Sökemedi.
Kaldırdı.
Tamam.
Ee, şimdi e, hareket verecek. Bak, hareket burada.
İkisini aynı anda mı oynayacağız?
Bu şeyi buradan indiriyorum.
Tamam.
Şu koldan bak. Bundan da aşağı indirdim mesela. Bak.
Ha. Tamam.
Bak.
Aynı anda oynamam lazım öyle mi onunla onu?
He.
Sağa sola. Tamam. Tamam.
Anladın mı?
Şu ileri geri yatıyor.
He.
Şunu şunu. Anladın? Çok basit.
Anladım anladım. Ama oraya her zaman kolumuz yetişmez. Onu oraya alıp geleceğiz.
Tamam, onu oraya alıp geleceğiz zaten canım. He. Bunu diyor devamlı kullansan e, jakı ters çevir mesela. Bunu yukarı bağla.
He.
Devamlı yağ basar. Şöyle bir yere bağlarsın. Devamlı basar. Ama uzun yolda sıkıntı olur.
He.